Bugün konuğumuz Volkswagen Caravelle. Makyajlı Volkswagen Caravelle tabii ki tanımışsınızdır. Burun tasarımı oldukça farklı bu otomobilin ama daha da farklı özellikleri var. O yüzden zaten bu şekilde park ettim aracı. Bu burun tasarımını, bu görüntüyü hafızanıza kazımanız için ki dikiz aynanızdan yarın bir gün gördüğünüzde daha hızlı bir şekilde belki şerit değiştirebilirsiniz bu sayede. Buradaki Caravelle iki yüz beygir güç üreten çift turbo beslemeli bir dizel motora, yedi vites çift kavramalı şanzımana ve dört tekerlekten çekişe sahip. Ayrıca yarım milyon liranın üzerinde de fiyat etiketiyle birlikte geliyor. İlginç olarak bu araç bir otomobil, otomobil ruhsatına sahip. Yani hız sınırları aynı otomobillerde olduğu gibi. Yani iki yılda bir muayeneye giriyor. Böyle de baktığınızda evet, otoyolda çok hızlı bir şekilde seyrederken bu aracı görebilirsiniz. Volkswagen'in bu araçlara verdiği bir isim var. Bulli. Ki bu aracın üzerinde de Bulli yazısı bulunuyor hemen çamurluklarının üzerinde. Bunun da enteresan bir hikayesi var diyebiliriz. Hikayesi değil ama karşılığı var. Bulli, Volkswagen'in kataloglarında anlattığına göre Almanca'da güçlü ve kuvvetli demekmiş. Ama ben küçük bir araştırma yaptım. Almanca'da böyle bir kelime yok. Ama İngilizce'de böyle bir kelime var. Sonu Y ile bitiyor. Bully, hatta bullying diye de bir kavram var. Bully zorba demek ve bullying de zorbalık yapmak anlamına geliyor. Ergenlerin korkulu rüyası bu da. Ve bazen de bu tarz araçları otoyolda belki bu tarz davranışlar gösterirken görüyor olabilirsiniz. Ama buradaki isim bu değil tabii ki. Volkswagen aracına zorba ya da zorbalık gibi bir tabirle isimlendirmemiş. Bulli, Bus und Lieferwagen ya da e, Almanca nasıl telaffuz ediliyorsa bu iki kelimenin birleşimi aslında baş harflerinden alınmış. Temel olarak camlı minibüsler ve panel vanları tanımlamak için kullanılan bir kısaltma diyebiliriz herhalde. Ki Volkswagen de çok yakın zamanda bu ismin e, tescilini almış ve artık kendi markası olarak kullanmaya başlamış durumda. Ama T serisinin tarihinin başından beri bu araçlara bir şekilde Bulli de deniyordu. Yani Volkswagen tarihinde de olan bir isim aslına bakarsanız. O zaman bu gereksiz bilgilerle başlangıcı şenlendirdikten sonra direksiyona geçiyorum. Bu enteresan sunumların nasıl sonuçlar doğurduğunu size anlatmaya başlıyorum. Şimdi de Volkswagen Caravelle'in direksiyonundayız. Önce bu versiyonun varlık nedeninden belki de bahsetmek lazım. Aklınızda soru işareti olabilir neden olduğu konusunda. Birincisi turizm taşımacılığı. Tabii ki en temel neden muhtemelen budur. En temel müşteri kitlesi de turizm taşımacılarıdır kuvvetle muhtemel. Böyle bir aracın ki zaten bayağı da bir rekabet var. yüz seksen yüz doksan beygir güç civarında motora sahip, otomatik şanzımana sahip e, versiyonları var. Neredeyse her bir rakibinin Volkswagen Caravelle'in. Çünkü bu e, işi yapan insanlar bu araçlar yüklüyken de hızlı kullanmak isteyebiliyorlar, performans isteyebiliyorlar, yüksek çekiş gücü isteyebiliyorlar. Bazen e, kocaman bir aile ya da kocaman bir grup e, hızlı bir şekilde havaalanına gitmek istiyor ve buna da karşılık verebilmeniz gerekiyor. Bu nedenle de güçlü motorlar bu pazarda talep görüyor kimi zaman ya da belki de belli bir potansiyeli var her zaman.
İkincisi, daha ilginç olanı belki de ve son dönemde aslında parlamaya başlayan bir durum bu. Malum salgın hastalık nedeniyle herkes otellerde konaklamaya hala hazır değil ya da e, hala güvenemiyor buna ve kamp yapmak ya da bireysel olarak doğada bir yerlerde e, tatil yapmak bayağı yaygın bir davranış biçimi haline geldi. Artık çadır satışları patladı, karavan satışları patladı, e, katlanır sandalye satışları patladı, hatta yetişemediler. Ve bu nedenle de insanlar artık yavaş yavaş böyle şeyler de aramaya başlıyor. Bu versiyon, özel olarak bu versiyon, dört tekerlekten çekişli versiyon. Rakiplerinden ayrılan bir özelliği Volkswagen Caravelle'in rakiplerinde dört tekerlekten çekiş sistemi bulunmuyor. Bu sayede de ilginç bir seçenek olabilir eğer aklınızdaki şey mobil bir e, ev kurmak ya da bir yaşam alanı, mobil bir yaşam alanına sahip olmaksa e, dört tekerlekten çekişli versiyon işinize yarayabilir. Mesela bir göl kenarına e, gidebilirsiniz bu araçta çok rahat bir şekilde ve daha da güzeli, yağmur yağsa da o hafta sonu o göl kenarından tekrar yardım almadan çıkabilirsiniz bu dört tekerlekten çekiş sistemi yardımıyla. Yani ilginç bir seçenek olabilir. Tabii bu çok kapsamlı bir dönüşümden bahsetmiyorum. Çünkü mevzuata uygun kalması gerekiyor. Bu aracın o üçüncü yılındaki ve sonraki her iki yılda bir yapılacak muayenelere girmek için bu koltukların tekrar geri takılabiliyor olması lazım. Yani temel bir konaklama alanı kurmaktan bahsediyorum bu araçla birlikte. Belki e, tesisi olan yerlerde konaklamak ya da e, ormanda ihtiyaçlarını giderebilecek insanlarla birlikte konaklamak gibi seçenekleri değerlendirilebilir. Buradaki dört tekerlekten çekiş sistemi de daha güzel bir manzaraya ulaşmanızı sağlayacaktır. O konuda yardımcı olabilir. Eğer ki bunlardan bir tanesiyseniz belki e, ilginiz artmıştır bu araca. Neler var o zaman? Onlara başlayalım. Zaten içinde bulunduğum versiyonu üç aşağı beş yukarı anlattım ama birazcık abartarak anlattım. iki yüz beygir dedim mesela. Motor gücünü aslında yüz doksan dokuz beygir güç üretiyor. Buradaki iki litrelik dizel motor bir çift turbo beslemeye sahip e, ve dört yüz elli Newton metrelik de torku var. dört yüz elli Newton metrelik torkunu bin dört yüz devirden itibaren üretiyor. Yani rolantinin hemen üzerinde yedi yüz sekiz yüz devirlik bir rolantisi var. Onun hemen üzerinde dört yüz elli Newton metre tork üretmeye başlıyor. E, gerçekten de güzel bir çekiş beklersiniz. Bunun üstüne bunlar yetmiyor. yedi vitesli çift kavramalı D S G şanzımanla birlikte geliyor buradaki versiyon ve bu da tabii ki taçlandırıyor. Bu versiyon özeline dönmeden önce bunun alternatifinden bahsetmem lazım. Bu araç sadece Highline, daha doğrusu bu motor seçeneği sadece Highline donanım seviyesiyle birlikte satılıyor. Bunun alternatifi ise aynı motorun tek turbo beslemeyle, tek değişken geometrili turbo beslemeyle yüz elli beygir güç ve üç yüz kırk Newton metre tork üreten bir versiyonu. Bayağı bir fark var yani sunumlarda. O versiyonsa sadece Comfortline donanımıyla birlikte sunuluyor. İsterseniz düşük güçlü versiyonu manuel şanzımanla ya da buradaki gibi D S G şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Bu güçlü versiyonsa sadece D S G şanzımanla birlikte satılıyor. Ama isterseniz önden çekişte, isterseniz dört tekerlekten çekişle birlikte satın almanız olası. Peki buradaki versiyonun sunumları nasıl?
Öncelikle gaza bastığınızda bu gücü çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Gerçekten de çok güzel, çok güçlü bir çekiş gücü var bu aracın. iki tonluk boş ağırlığa sahip bu araç. Yine de buradaki dört tekerlekten çekişli versiyon bile on saniyenin altında sıfır yüz kilometre saat hızlanmasına sahip. Çok gerilerde değil, iki bin beşlere kadar on saniyenin altındaki sıfır yüz kilometre saat hızlanmaları performans araçlarına özgüydü. Gerçekten de performans sayılırdı on saniyenin altındaki sıfır yüz kilometre saat hızlanmaları. Bu bana yetmez derseniz önden çekişli versiyon neredeyse dokuz saniyelik sıfır yüz kilometre saat hızlanmasına sahip, dokuz nokta üç saniye. Bu fabrika verileri çok fazla kafaya takılacak şeyler ya da e, önemsenecek şeyler değiller. Ama yine de bir fikir vermesi için performans hakkında fikir verebilir diye aktarıyorum size. Yani performans açısından her istediğinizi alacaksınız. Dolu kullanımda dahi bu aracın yüksek performans vereceği neredeyse garantili. yedi vitesli çift kavramalı şanzımanın motorla uyumu gerçekten çok iyi. Hızlı kararlar verebiliyor, hızlı vites değişimleri yapabiliyor. Taçlandırıyor resmen motoru. Bu arada çekiş gücü de çok güzel dozlanmış. Şehir içerisinde sinirli ya da agresif hissettiren bir motor şanzıman ikilisi de değil. E, şehir içerisinde sakin sakin dolaşabiliyorsunuz ve otoyol sürüşlerinde de dik rampaları bile çok rahatlıkla çıkabiliyorsunuz buradaki yüksek tork ve beygir gücüyle birlikte. Performans konusunda malumu ilan ettikten sonra e, tüketim bölümüne geçelim. Orada neler var? Şu andaki tüketim verim yüz kilometrede dokuz nokta altı litre, kırk sekiz kilometre saatlik bir ortalama hızım var. E, beş yüz yetmiş beş kilometrelik bir rotada elde etmişim. Övünmek gibi olmasın. Bu tarz bir aracın kullanacağı olası bir rotada kullandım. Otoyol sürüşü var. Yarısında neredeyse hem de yüz yirmi beş yüz otuz kilometre saatlik bir tempo ile yapılmış bir otoyol sürüşü var. Güzel trafik sıkışıklıkları var. Şehir içi kullanımları var ve e, dokuz nokta altı litre yüz kilometrelik tüketim. Sadece şehir içerisinde sıkışık trafikte kullanırsanız yine üç aşağı beş yukarı böyle bir tüketim değeri olacaktır. Neden diyecek olursanız, çünkü bu şanzıman, e, bu araca göre hazırlanmış ve bu araç bir ticari araç. Yüklü kullanılma, kullanımında da yüksek performans, yüksek çekiş gücü ve belirli seviyede bir ataklık göstermesi gerekiyor. Yani kısa oranlı bir şanzıman var burada. yüz yirmi beş yüz otuz kilometre saat temposunda ilerlerseniz otoyolda bu motor iki bin devrin üzerinde, e, devir çeviriyor ve yakıt tasarrufu potansiyeli de pek yüksek olmuyor. Bu yakıt tüketimindeki etken maddelerden bir tanesi de dört tekerlekten çekişli versiyon. yüz kilogram ek, e, ağırlıkla birlikte geliyor dört tekerlekten çekişli versiyon. Kulağınıza çok gelmeyebilir ama bu aracın ağırlığının yüzde beşi kadar bir eklentiden bahsediyoruz burada. Tabii bunun üzerine bir de hareke-, hareketli parçalar vesaireler eklenince yakıt tüketimini, e, daha fazla etkiliyor. Yine fabrika verisi bir, e, veri aktaracağım size. Fabrika verisi tüketim verilerine göre bile dört tekerlekten çekişli versiyon her yüz kilometrede bir litre fazla yakıt tüketiyor ki fabrika verilerinin sapmaları çok daha fazla olur. Eğer bir litre diye kabul etsek bile yüz kilometrede sekiz nokta altı litre tüketim verisi bu arada bu araç için gayet iyi kabul etme, kabul edilmeli. iki yüz beygirlik iki ton ağırlığa sahip çok yüksek bir araçtan bahsediyoruz sonuç itibariyle. Otoyola çıktığında rüzgarla, e, mücadelesi bayağı bir yoğun oluyordur diye tahmin etmek zor değil.
Dört tekerlekten çekiş sistemi yakıt tüketimini yükseltiyor yani. Artı e, dört tekerlekten çekiş sistemi de pahalı geliyor. Oradan devam edeyim ben size anlatmaya bu konuyu. altmış bin liralık bir ek ödemeyle satın almanız gerekiyor dört tekerlekten çekiş sistemini. Size ne kadar gerekir peki dört tekerlekten çekiş sistemi ya da nereye kadar ihtiyaçlarınızı karşılar? Yarı zamanlı bir dört tekerlekten çekiş sistemi var. Burada four motion olarak alınıyor ama four motion'un çok farklı sunumları var. Volkswagen Amarok'ta farklı sunuluyor. Volkswagen Caddy'de farklı sunuluyor. Ya da Golf'te farklı sunuluyor. E, Tiguan'da farklı sunuluyor. Hatta Golf R'da farklı sunuluyor. Normal bir Golf versiyonunda farklı sunumlara sahip. Buradaki versiyon gücü normal durumlarda, yani şu anda mesela sadece ön aksa aktarıyor. Eğer ihtiyaç olursa, nedir ihtiyaç olursa? Ön tekerlekler patinaj çekmeye başladı ya da düzensiz bir dönüş sergilemeye başladı. Bilgisayar bunu fark ederse çok plakalı bir kavrama yardımıyla arka aksı da devreye sokuyor ve gücün belli bir bölümünü arka aksa yönlendirip ön tekerlekler üzerindeki e, tork baskısını azaltabiliyor ya da mobilite sağlayabiliyor size. Hafif arazide mesela bir e, biraz önce bahsettiğim göl kenarı çayırlık bir yerde bir çimen üzerinde ve o çimen tabii ki ıslanacak. Yağmur yağmasa da ıslanacak. Gece çiğ yüzünden ıslanacak. Sabahleyin kalktığınızda evet o çiğli ıslak çimen üzerinden, yokuş çok dik değilse çimen üzerinden bir hafif rampayı çıkabilirsiniz bu dört tekerlekten çekiş sistemi yardımıyla. Lastiklerini değiştirip biraz daha agresif bir lastik takıp bunu çok çok daha ileriye de taşıyabilirsiniz. Çok daha enteresan rotalarda, çok daha enteresan e, konaklama alanlarında bulabilirsiniz kendinizi. Bunların hepsi de güzel haberler olacaktır. Bunu yapmayı planlıyorsanız evet dört tekerlekten çekiş almaya herhalde değer. Bunun e, değerlendirmesini siz yapın ama turizm taşımacılığı için değmeyeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Kars'ta bile turizm taşımacılığı yapıyorsanız e, bir takım güzel kış lastiği kuvvetle muhtemel işinize yarayacaktır. Bunların hepsi tabii bireysel kararlar. Yani öyle çok e, off-road'a çıkabilecek, hemen bir rampayı vurayım da ben şöyle bir bakayım, e, bir tekerlek askıda kalsın vesaire diye kullanılabilecek bir dört tekerlekten çekiş sistemi değil buradaki. Bunu anlatmaya çalışıyorum genel olarak. Diğer taraflarda işinize yarar mı? Islak asfalt üzerinde mesela çok fazla işinize yarayacağını düşünmüyorum ama ıslak Arnavut kaldırımlı bir rampa çıkarken ve yüklü mesela yüklü bir şekilde orada dur kalk yapmanız gerekiyorsa evet o zaman işinize yarayacaktır. Ee, bu araçta dört tekerlekten çekiş sistemi hatta pek çok S U V'dan, crossover'dan daha çok işinize yarayacağını da düşünebiliriz. Yine de şöyle bir durum var. Bu araçlar ticari araçlar oldukları için ve bunun yük taşımak için tasarlandıkları için arka aksları çok sert, ön aksları çok yumuşak ve arka kısımları doldurulduğunda normal bir araç gibi burunlarını kaldırmazlar bunlar. Genel olarak ağırlıklarını iki aks arasında dağıtmak üzere tasarlanmışlardır. Arka aksın sertliği ön aksa da bir kısım ağırlığın gitmesini sağlar. Ee, böyle güzel bir mühendislikleri vardır bu tarz ticari araçların.
Sürüşe devam edelim o zaman oradan, madem bu konuya da el attık. Önde ve arkada bağımsız aksla birlikte geliyor Volkswagen Caravelle. Ama bu umutlarınızı yeşertmemeli çünkü devamlı olarak söylediğim gibi bu araç ticari bir araç. Ön aksının yumuşaklığı kabul edilebilir. Arka aksı bildiğiniz sert, özellikle böyle boş kullanımlarda ve çok fazla vuruntu yapıyor. Çok fazla darbeyi içeriye aktarıyor. Sürekli olarak arka tarafının zıpladığını hissedebiliyorsunuz otomobilin. Bu bağlamda konforu, süspansiyon konforu oldukça sınırlı. Yüklediğinizde düşük kapasiteli bir yük bile olsa bu, yüz iki yüz kilo olsa şu anda aracın arkasında çok daha makul bir sürüşe sahip olur. Ama yine de rakiplerinden daha sert ayarlanmış bir arka aksa sahip diyebiliriz. Ee, Caravelle için bu anlamda biraz ayrılıyor rakiplerinden. Madalyonun öbür tarafında sürüş dinamikleri bölümünde neler var? Çünkü bu araçları otoyolda hız yaparken görüyorsunuz ya da başka virajlı yollarda hız yaparken görüyorsunuz sıklıkla. Ee, bunu nasıl yapıyorlar? Bu sert ayarlanmış süspansiyon sistemi sayesinde bu yüksekliği iki metre ya da belki iki metreden fazla olan araç virajlarda ve yerden yüksekliği de e, hiç az olmayan ve iki ton ağırlığındaki araç virajlarda oldukça az yatıyor. Gövdesini oldukça az hareket ediyor, ettiriyor ve salınımı hiç yok. Pek çok binek araçtan daha fazla güven veren bir sürüşe sahip Volkswagen Caravelle. O yüzden zaten yollarda böyle ilginç hızlarda ilerleyen e, Caravelle'ler ya da Transporter'lar ya da Vito'lar vesaireler görüyorsunuz. Bu araçların gerçekten de dolgun dinamikleri var. Caravelle bu sertliğiyle birlikte sınıfının en önde gideni aslında bu sürüş tarzı açısından bakarsak, bu sürüş dolgunluğu açısından ya da dinamik sürüşe yatkınlık açısından bakacak olursak. Bunun dışında makyajla birlikte önemli bir yenilik oldu Caravelle'de. E, artık hidrolik direksiyon yerine elektrikli bir direksiyon sunuluyor. Bu sayede Volkswagen'e faydası. Bunun yardımcı sistemleri kullanabiliyor Volkswagen. Bu araçta mesela otomatik park edebilen bir sistem var. Yani direksiyonu kendisi kumanda edebiliyor bu otomobil. Size faydası ise çok güzel geri bildirimleri olan, e, hızlı, direkt ve gayet başarılı bir direktlik konusunu abartmış olabilirim ama hızlı ve net bir direksiyon sistemi elde etmek. Direktlik konusu çünkü bir ticari araçtan bahsediyoruz. Öyle çok çok da direkt olduğunu söylemek zor. Yine de bu haliyle bile şu bütün e, sunumlarını göz ardı edersek pek çok binek araçtan daha iyi bir direksiyon sistemi var. Ön tekerlek konusunda sizi mesela her zaman bilgilendiriyor ve bu sayede de çok büyük rahatlık kazandırıyor otomobile. Yani sürüş konusunda çok avantajlı, çok başarılı bir araçtan bahsediyoruz genel olarak. Ee, diğer konularda sürüş konusunda izolasyon konusu. Yani arka taraftan özellikle bir e, gürültü bulutunun geldiğini hissedebiliyorsunuz. Yol, rüzgar gürültüleri ama ön tarafı sessizliği daha iyi. Arka taraf birazcık yapılandırmaya açık bir şekilde bırakılmış Caravelle'de. Belki de bununla ilgilidir. Belki o taraflar yapılırken buna birazcık dikkat etmek gerekiyordur. Ee, çok fazla öyle bir ses konforu beklememeniz gerekiyor. Özellikle otoyol kullanımlarında birazcık kabinde ses olabiliyor. Ee, konuşmanızı engelleyecek kadar değil ama evet orada bir ses olduğunu fark edeceksiniz siz de.
Diğer bölümlere geçelim. Arka taraftan bahsettim. Ee, o kısma geçebiliriz belki. beş metre otuz santim sadece uzun aks mesafeli versiyonla satılıyor bu araç. beş metre otuz santimlik boya, üç metre kırk santimlik aks mesafesine sahip dev gibi bir araç yani. Arkadaki sunumlar da tabii ki ona uygun. Tavan yüksekliği abartılı, e, uzunluğu abartılı. Şöyle bir sunumu var, ilginç bir, farklı daha doğrusu bir sunumu var Caravelle'in. Mevzuata uygun olması için bahsettiğim mevzuata, yani bu aracın otomobil olarak değerlendirilmesi için otomobil hız sınırlarına, otomobil muayene aralıklarına sahip olabilmesi için sekiz artı bir oturma düzenine sahip olması lazım. Yani sürücüden ayrı sekiz tane yolcuyu daha alabilmesi lazım. Bütün rakipler ön tarafa iki koltuk, arkaya altı koltuk koyarak, e, bir oturma düzeni sağlıyorlar. Öne iki koltuk koyduğunuzda bir sofa tipi koltuğunuz oluyor. Ayarlanamayan, sırtlık ayarı, yükseklik ayarı olmayan pek rahatsız bir, e, koltuk sunumu oluyor. Ön tarafta zaten bu tarz araçlarda pek fazla insan seyahat etmiyor diye düşünülüyor sanırım. Ama arkadaki iki sıradaki altı koltuk çok rahat bir sunuma sahip oluyor. Caravelle ise önde tek bir koltukla geliyor. Çok rahat, güzel bir koltuk. Sürücü koltuğunun neredeyse aynısı bir koltuk. Arkada ise üç tane sofa tipi koltukla birlikte geliyor. Bu koltukların yan destekleri yok, pek konforları yok. Arkaya doğru gittikçe diz mesafeleri de azalıyor. Üstüne üstlük bu kurulumla birlikte Caravelle'in neredeyse hiç bagaj alanı olmuyor. Yani arka taraftaki ayak boşluklarını, yürüme boşluklarını kullanmanız gerekiyor bagaj için. Bu haliyle Caravelle ancak personel taşıyıcı olarak kullanılır. Turizm işinde de çalışacaksanız, kamp da yapacaksanız herhalde farklı bir eklenti yapmanız gerekiyor. Ama kampta ya da doğada geçici bir konaklama alanı olarak kullanmayı planlıyorsanız bu koltuklar yerlerinden çıkabiliyor. Farklı şekillerde de takılabiliyor. Böyle belki bir yerleşimle, e, kurtarabilirsiniz ya da gideceğiniz yere kadar koltuklar kalabilir. Mesela daha sonra koltukları söküp dışarıda kullanabilirsiniz ya da bir kenarda depolayıp o alanı yatmak için mesela kullanabilirsiniz. Böyle ufak tefek detayları da var bu aracın. Arka taraftaki üst yapı çok, e, zengin değil ama alt yapı başarılı. Mesela stor perdeler var kapı içlerine yerleştirilmiş. Camları bu arada biraz daha mahrem hale getirebiliyorsunuz ya da arka taraf için bir havalandırma ayarı var. Her sıra içinde havalandırma çıkışı, aydınlatma gibi detaylar düşünülmüş. İç lambalarını yaktığında, iç, iç ışıklarını yaktığınızda otomobilin içi bayağı güzel aydınlanıyor. Tamamen bütün arka bölümde çok güzel bir şekilde aydınlanmış oluyor. Beyaz da ışıkları var, ee, bu lambaların. Ön tarafa geçtiğimizde şöyle iki, iki parçalı bir durum var. Kapı içlerinde ya da alt taraflarda kullanılan plastikler bildiğiniz kaba. Yani bunu yumuşatmayacağım. Bildiğiniz kaba. Hem görüntüler öyle hem elinize verdiği hisler öyle ki bu araç bir ticari araç. Genel olarak sunumlar üç aşağı beş yukarı böyle. Ama bazı rakiplerinde bundan daha iyisi var açıkçası. Bu tarz yerlerde bile.
Ee, ön kapıyla, daha doğrusu sol kapıyla sağ kapı arasında kalan şu konsol bölümünde ise daha güzel sunumlar var. Biraz daha özenli malzemeler tercih edilmiş. Hem daha iyi dekoratif e, malzemeler seçilmiş. Göze daha hoş gelecek dekoratif malzemeler seçilmiş. Dokunduğunuz yerlerdeki malzemeler de gayet güzel. Volkswagen binek araçlarından alınmış zaten bunların tamamı. Volkswagen binek araçlarında sorun çıkarmayan detaylar. Burada da tabii ki sorun çıkarmadan işlev görebiliyorlar. Ee, bunun dışında mesela Highline donanıma özgü bazı e, eklentiler de güzelleştirmiş aslına bakarsanız. Bu kokpiti çift bölgeli bir otomatik klima var. Bunların bir kısmı Highline'a özel, bir kısmı e, Comfort Line'da da sunulanlar, bir kısmı ise Comfort Line'da da opsiyon olarak alınanlar. Daha doğrusu sanırım tamamı neredeyse Comfort Line'da opsiyon olarak sunulan şeyler Highline'da standart olarak geliyor. Buradaki dokuz küsur inçlik e, ekran, multimedya ekranı mesela dokunma hassasiyeti gayet güzel, grafikleri çok güzel. Tepki süresi birazcık sanki diğerlerinden yavaşmış gibi ama normal bir Volkswagen binek araçta göreceğiniz bir e, kumanda biriminden, multimedya ekranından bahsediyoruz. Elinizi yaklaştırdıkça orada farklı düğmeler çıkıyor mesela. Bunların hepsi var. Tamamen dokunmatik düğmelerle tasarlanmış. Ben çok sevmiyorum bu e, dokunmatik düğme olayını ve biraz da sürüş pozisyonunuza göre uzakta kalıyor. Bu arada sürüş kısmında onu atladım. Hemen e, o kısma bir döneyim hızlıca. Sürüş pozisyonunuz çok güzel. Hakimiyetiniz çok güzel. Şehir içerisinde dahi çok rahat kullanabiliyorsunuz bu aracı. Beklemediğiniz derecede hatta rahat kullanacaksınız. E, ki donanımları da güzel. Ön arka park sensörü, geri görüş kamerası var. Yani dar park alanlarında bile çok rahat manevra yapılabiliyor bu araçta. Biraz alışmanız gereken şey ön lastiğe çok yakın olduğunuz gerçeği. Biraz daha geç dönüşler yapmanız gerekiyor ama bunlara da alışacaksınız ve çok rahat kullanılan bir araç gerçekten Caravelle. Rekabetteki en önemli e, kozlarından bir tanesi budur aslında. Caravelle'in direksiyonun pozisyonu birazcık garip ama biraz daha dik olmasını beklerdim ben mesela. Bir e, binek araç kullanıcısı olarak e, böyle söylemek lazım. Herhalde ticari araçlarda biraz daha rahattır buna alışma süresi. Ama yine de biraz daha dik konumlu olabilir. Mesela e, Mercedes Vito'nun direksiyonu biraz daha dik konumludur. Daha az yadırgarsınız binek araçtan geçtikten sonra o direksiyon konumunu. Diğer konuma geri döneceğim. Sürüş pozisyonuna göre birazcık uzakta kalıyor. Buradaki ekran hafifçe eğilmeniz gerekiyor. E, pek çok işinizi düğmeler üzerinden de, direksiyon, direksiyondaki düğmeler üzerinden de yapabiliyorsunuz. Bunun dışında dijital bir gösterge tablosu yine standart donanımında Highline e, donanım seviyesinin yine Volkswagen binek araçlarından alınmış farklı modları bulunuyor. Size pek çok bilgiyi aynı anda verebiliyor. Bu da güzel bir sunum tabii ki. Saklama alanları konusunda oldukça cömert. Kapı içinde iki katlı bir saklama alanı var. Kokpitin üst kısmında çok güzel bir saklama alanı var. Orada hatta bir on iki voltluk soket, bir çakmak çıkışı da bulunuyor. Bir şeyleri takıp orada belki şarj etmeyi düşünürsünüz diye.
Bu tarz araçlarda pek bulunmayan bir özellik, bir bardaklık var. E, kokpitte ulaşılabilir bir yerde, makul bir yerde. Mesela cep telefonunuzu koyabilirsiniz o bardaklığa. Çünkü U S B C bağlantıları, bir iki adet U S B C bağlantısı da hemen orada yer alıyor. Bu tarz araçlar dediğim gibi şöyle merkezi konumda bir saklama alanı pek bulunan bir şey değil. Çünkü bu alanı, orta alanı boş bırakmaya çalışıyorlar. Bu sayede buradan arka kısmı mesela geçebiliyorsunuz ya da yan koltuğa geçmek için aracın dışına geçmeniz gerekmiyor. Pratik bir kullanım bu da. Ee, bu bölüm, burası bardaklar için pek uygun değil. Çünkü birincisi eğimli zaten. Biraz fazla doldurulmuş bir bardaktan sıvılar dökülecektir orada araç hareket ettikçe. Ee, ikincisi de pek uzanmak açısından da makul bir yer değil. Kokpitin üst kısımlarında iki tane bardaklık var. Bu nedenle daha ulaşması kolay bardaklıklar bunlar. Torpido gözünün üzerinde bir değil iki tane göz var. Alt taraftaki biraz daha geçici bir göz aslına bakarsanız ama üst taraftaki daha rahat kullanılabilecek bir göz. Torpido göz çok fazla genişlik sunmuyor size. Yani genel saklama alanları iyi diyebiliriz bu araç için. Donanımlar, fiyatlar kısmına da geçeyim ve videonun artık yavaş yavaş sonuna gelelim. İçinde bulunduğum versiyonun satış fiyatı beş yüz yirmi iki bin lira. Şu aralar kampanyayla beş yüz on iki bin liraya düşmüş. Yarım milyon liradan biraz daha fazla. Önden çekişle tercih ederseniz sadece dört yüz elli bin liralar civarında bir satış fiyatına sahip bu araç. Çok anormal bir fiyat seviyesiymiş gibi geliyor kulağınıza biliyorum ama mesela Mercedes Vito'nun fiyat seviyeleriyle, fiyatlarıyla kıyaslarsanız bir kelepir olduğu ortaya çıkıyor. Volkswagen Caravelle'in, e, onun fiyatları bu güç seviyesinde bir motorla birlikte dört yüz, e, beş yüz altmış bin liralar civarında, e, şekilleniyor. Daha farklı sunumları var tabii ki onun. Arka koltukları mesela kullanıma daha uygun. Direkt kullanabilirsiniz onu mesela ama Caravelle'in herhalde arka koltuklarına mutlaka müdahale etmeniz gerekir. Eğer personel taşıması düşünmüyorsanız böyle değerlendirmek lazım belki de iki aracı. Donanımsal farklılıkları da var bu arada. Mesela bahsettiğim Vito versiyonunda yan ve perde hava yastıkları da sunuluyor ama burada sadece ön hava yastıkları alıyorsunuz. Yine de donanım açısından Highline'ın oldukça zengin olduğunu söyleyebilirim. Mesela elektrikli bagaj kapağı var. Dev gibi bir bagaj kapağı var bu aracın ve muhtemelen pazarda bu tarz bir elektrikli bagaj kapağını, e, hak eden ilk araçlardan bir tanesidir belki. Bu araçlar anahtardan kumandayla da açabiliyorsunuz. E, normal bagaj kolundan da bagaj kapağından da açabiliyorsunuz. Bagaj kapağını elektrikli bir kayar kapısı var, kızaklı kapısı var. Yine anahtardan açabiliyorsunuz. Sağ tarafta var sadece kızaklı kapısı. Adaptif hız sabitleme sistemi var. Hem de dur kalk yardımcılığı bu adaptif hız sabitleme sistemi sizi durduruyor ve tekrar hareket ettiriyor. Eğer ki durma süreniz çok uzun olmazsa. Durma süreniz uzarsa o zaman sizin frene basmanız gerekiyor ve tekrar başlatmanız gerekiyor. Bu kısmı anlamadım inanın. Neden fren gücünü orada sabit tutup da sonra kendisi tekrar devam etmiyor? Yani bir düğmeye basarak devam ettirebileceğiniz bir, e, pozisyonda kalabilirdi mesela. Askıda bekleyebilirdi mesela. Neden bunu yapmıyor? Bilmiyorum inanın ama donanımsal olarak dur kalk yardımcılığı bir adaptif hız sabitleme sistemine sahip bu araç standart donanımı içerisinde.
Ee, bunun dışındaki standart donanımların zaten pek çoğunu saydım size ee, biraz önceki aktarımlarımda. Ön arka park sensörleri, geri görüş kamerası, arka taraf için ek havalandırma ayarı, otomatik park yapabilen bir park yardımcı sistemi, e, ekranları, ekranları, otomatik kliması vesairesi vesairesi pek çok donanım standart olarak geliyor bu araçta. Sanırım sonuca bağlayabiliriz o zaman Volkswagen Caravelle için. Bu araç e, enteresan çözümler arayanlar için ilginç bir seçim olabilir. Hayatında değişikliğe gitmek isteyenler için ilginç bir çözüm olabilir. İki tane müşteri kitlesinden bahsettim. Bir tanesi iş için kullanacaklar, bir tanesi de hobi için kullanacaklar. İş için kullanacaksanız bir dükkandan daha ucuz olduğunu kabul edebiliriz belki de bu aracın ve e, vergisi de bir dükkandan yine daha düşük olabilir. Hobi için kullanacaksanız ya da konaklama için kullanacaksanız daha doğrusu bir e, müstakil evden yine daha uygun fiyatlı olduğu kesin ve manzarası da ondan daha iyidir. Üstelik de bakım maliyetleri de bir müstakil evden daha düşük olacaktır. Kuvvetle muhtemel bu tarz bir aracın, sadece Caravelle değil, buna benzer tüm araçlar için konuşuyorum. Üstelik de e, size hafta içleri de hizmet edebilir yazlık bir evin aksine. Tabii ki değer kaybı vesairesi burada detaylı bir e, karşılaştırma yapmıyorum. E, sadece belki kendinizi ikna etmeniz gerekiyorsa yardımcı olabilecek birkaç tane argüman vermeye çalışıyorum. O zaman sanırım e, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Salgından korumaya çalışın kendinizi. Lütfen dikkatli olun. Bay bay.